Oh my god. Kötü başlayıp Terminator'a bağlayan bir Selena görmek ister misiniz? O zaman doğru yerdesiniz. Sanırım T R serverları, evet, T R serverında beraber oyun oynayacağız. Kendisi, kendileri mid main efendim. Aa, Louis main. Ben de Selena main. Selena main değilim bu arada. Tamam, şakaydı. Selena'yı çok severim ama main değilim.
シャドウアビスにおいでよ。
Aa, ben de bir mid dolaşım karışık oynayan birisiyim işte.
私が勝たせ てあげる。
Okey.
髪を青く染めるのはどう思う？
Initiate retreat.
アビスには悪魔だけじゃなく、私のような可愛い子もいるのよ。
Great play. Initiate retreat. You have been slain.
Ya onu kurtarmak istedim. O böyle çok uzun bir şey oldu. Sessizlik oldu ama.
私がこのアビスの意志よ。
<laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. Helal. Orada kurtarmayı denedim. Elimden gelen misafirperverliği <laughs> gösterdim ama lakin.
私 のファンクラブに入る チャンスをあげる。
Bir dakika, şu Nana'yı bir kesebilirsek. O iyi. Ya. Tamam, okey, okey, okey. Sakinim, sakin. Halledeceğiz. Sorun yok. It's okay. No problem. Just kidding.
私が好きなのはイケメンだけよ。
Tamam, başlayalım ya. Tamam, başlayalım hadi. Gösterelim. Türkler nasıl oynuyormuş. Hadi bunu göstermem mesela. Nana'yı keselim şu anda, değil mi? Nana'yı bir keselim.
なぜか月を見ていると懐かしい気持ちになるの。
Ya bana nasıl geldi? Bir kere daha Nana'yı deneyeceğim. Nana'yı kestik mi bu arada?
私のファンクラブに入るチャンスをあげる。
Kesmişiz.
なぜか月を見ている と懐か しい気持ち になるの。
Oho, o çal dolu. Sakın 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 sakın.
Ally has been slain.
Ya kaçamıyorum ki. Tamam, sıfıra dört gidiyor olabilirim ama sorun yok. Sorun yok. Hemen çözüyorum. Bir saniye.
私が好きなのはイケメンだけよ。
Allah'ım, en kötü oyunum oynuyor olabilirim. Burayı kes ya.
An enemy has been slain.
Tamam. Ya inanamıyorum. Geri çekilin.
Initiate retreat.
Tamam, o beni görmedi. O beni görmedi. Hala orada mıdır sizce? Bence oradadır. Evet.
You have An enemy has been slain.
月を見ていると懐かしい気持ちに。
Launch attack.
Ya bir can.
Killing spree. Our turret has been destroyed.
Burada, burada.
Request backup.
Tamam, ilk kill'imi aldım. İlk kill'imi aldığıma göre artık şey yapabilirim. Oynayabilirim. Uhu.
Initiate retreat.
İmdat.
Unstoppable.
Tamam.
Request backup.
Şey alalım. Gidiyorum. Şunu kesersek on numara olur bu arada.
Launch attack.
Ya.
髪を青く染めるのはどう思う？
An ally has slain the turtle.
<laughs> Güzel.
シャドウア
Oy, var ya, hissettim, yemin ederim, dedim ki bak burada bir yerde kesin birisi vardır dedim. Dedim ama yani dinlesene ya. İçindeki hissi niye dinlemiyorsun? Dinle işte, onlar adamlar orada. Arkadaşlar hazır mıyız? Nana'yı keselim. Allah aşkına.
An enemy has been slain.
Have slain an enemy. Turret has been destroyed.
Çok iyi oynadın var ya.
Double kill.
Aşırı iyi oynadın. Saldırın saldırın. Hadi alev atışı bile sanki alev atışı yavaşlatıyor da. Lan ben onu nasıl tutturamadım? Ya misafirperver gösterecektik. Yani elimizi yüzümüze bulaştırdık.
Ally has been slain.
Ya hadi ya.
Our turret
Hadi ama ben ben gerçekten biraz da tanklayayım diyorum yani. Hani önden gideyim, hani şey yapsınlar, görsünler diyorum da yok ya, olmuyor.
Initiate retreat.
Aynen aynen. Aynen.
Tamam düzelteceğim bir dakika. Şundan bir kaşık alayım.
私が好きなのはイケメンだけよ。
Ay.
Killing spree.
Ya nasıl? Alev atışı mı? Ne?
Ally has been slain.
Molina mı? Ne? Ne? Ne oldu orada?
Double kill.
Kaç kaç o seni keser, ne yaptı?
Initiate retreat down.
O multisi var.
Our inhibitor turret is under attack.
Ona öyle girilir mi hiç?
Gather at the Lord! An enemy has been slain.
愚か者はその愚かさに殺される。
Şaka yapıyorsun.
Ben ama artık oradan da.
Team destroyed a turret.
Keşke ölseydi de işte.
Initiate retreat.
Eyvah. Büyük eyvah. <laughs> Yankılı eyvah. Helal olsun Layla. Bir tane kule vermemişsin. Umudumuz Layla.
Request backup.
私がこのアビスの意志よ。
Bu gelecek bu arada.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
なぜか月を見ていると
Double kill.
E bu senin Ridadır.
懐かしい気持ちになるの。私が好きなのはイケメンだけよ。
Ya O M G.
Mega kill.
O Karina oradan atlayabiliyor mu? Oğlum Karina atlarken orada alsanıza. Geri çekil.
Initiate retreat.
Geliyor. Karina yavaş yavaş geliyor. Bekle sen. Sen de var ya kaşınıyor ne?
Shut down.
Helalsin Erkurt.
Understood.
Ölecek sandım. Layla helal be.
Initiate retreat.
Yemin ederim Layla çok iyi oynuyor. Ay dedikten sonra Layla'ya anlık nazar değdirdik.
Team destroyed a turret.
The enemy has slain Lord. Our turret is under attack. Your team destroyed a turret.
Bence buraya gelir. Oho. Ne soracağım? Lord. Ben görmedim. Bu arada ciddiyim, görmedim. Neyse tekrarla bakarım. Lord'a ne olduğunu. Lord vardı. Kim kesti o mu? Helcurt mu kesti Lord'u?
Is under attack. Enemy godlike. Enemy double kill. Launch attack. Our inhibitor turret is under attack.
O kadar da riske alamam. Şu an izlerken bile o kadar tilt oldum ki. Adam adam her yerde. Yok böyle bir şey.
Derry.
Ya ama öyle böyle pusmuyor ki bu Karina'da. Ya bu benim gerçekten sürekli pusuyor ya. Olmaz ki böyle.
Our inhibitor.
Ay, ağlamak istiyorum. Şuna dikkat edin ya. Oyunu bitirecek bu. Lan.
Request backup.
髪を青く染める の はどう思う？
Ya ben de hiç stun tutturamıyorum ki.
Our inhibitor turret is under attack.
Çok ciddiyim. Bir tane stun zor tutturdum ya.
私のファンクラブに入るチャンスをあげる。
Güzel.
Gather up the Lord! An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Aferin Layla. Sattık.
Enemy triple kill.
Güzel, oradan da açmışız da. Tamam. Orada iyi sattık ya. Belki keseriz dedim de işte. Bir atışım olsa belki çalardım da. Helal. Oha, sen saldırıcı mı çıktın?
悪魔だけじゃなく、私のよう な可愛い子もいるのよ。
Çok içime sinmedi. Ama ben bunu yine de paylaşırım. Ama böyle hani iki on dört yani ne?
髪 を青く染めるのはどう思う？
Initiate retreat.
シャドウアビスにおいでよ。私が立たせてあげる。
You have slain an enemy.
Güzel.
Initiate retreat.
私が好きなのはイケメンだけよ。
Our inhibitor turret is under attack. Killing spree.
Helal. Oy, arkada şeyi tutmuşum. Karina'yı tutmuşum yine.
Our inhibitor turret is under attack. Turret has been destroyed. Initiate retreat.
Ne alabilirim? Evet, bence de. Karina şey falan almış. Kıyamet kanatları falan almış.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
私が好きなのはイケメンだけよ。
Ally has been slain. Launch attack!
アビスには悪魔だけじゃなく、私のような可愛い子もいるのよ。
Initiate retreat! Initiate retreat! Enemy has been slain.
Ben ona işte ama e, canı az yani, Helcurt tekleyebilir. Oraya da görüş attım zaten. O, onu da yedi. Helal. Bana kalıyor işte. <laughs> Boşuna atmadık biz onu.
Mega kill!
Helcurt niye o tarafa gidiyorsun? Helal.
An enemy has been slain. Launch attack! Initiate retreat!
Arkadaşlar bu oyun sakin olur musunuz? Ben dilek feneri alacağım bu arada.
私がこのアビスの意志よ。
Şu an çok canım çekti. Biraz geç kalmış olabilir ama olsun yani. Bu oyun zaten böyle şey gibiydim hani Angela gibi Selena oynadım.
髪を青く染めるのはどう思う？
Ay onu alsaydım var ya. Yedi mi lan onu? Oh my god. Oh my god. Yediğimin farkında değildim. Helal olsun ama yedi mi yemedi mi anlamadım. Ben niye böyle oynadım bilmiyorum. Ama gerçekten anlamadım. Kaç kaç kaç.
Initiate retreat.
Louis.
シャドウアビスにおいでよ。
Base is under attack.
私 が助けてあげる。
Team destroyed the launch attack. You have slain an enemy. Initiate retreat. Inhibitor turret is under attack.
Ben oraya girmem ki.
Our turret has been destroyed. Ally has been slain.
会えるチャンスをあげる。
Girilse girilir de işte ultisi olabilir. Sırf o yüzden girmiyorum.
なぜか月を見ていると
Oo, ne ara girdi oraya. Ya inanamıyorum. Gitme gitme geri.
Initiate retreat.
Louis maçı bitirdi. <laughs> Mia gibi Louis oynuyor gerçekten. Ya işte o şey olmasalardı net kesecek, başka bir ormancı olsa. Bu var ya öyle böyle pusmuyor. Kaç kaç. Bizim Louis ile Helcurt'la şeyi bitirecek ama.
Request backup.
Argos oyunu bitirecek. Geri dönmelisiniz. Geri dönmeniz lazım.
Initiate retreat.
Benim yirmi saniyem var. Her Helcurt dönmen lazım.
は悪魔だけじゃなく、私のような可愛い子もいるのよ。
Helal.
Enemy has slain Lord.
髪を青く染めるのはどう思う？
An enemy has been slain. Ally has been slain.
なぜか月を見ていると
You have slain an enemy.
懐 かしい気持ちになるの。
<laughs> Ya işte Selena'yı bu yüzden çok seviyorum. Ya nerede bu harika oyun? Harika oyunu ararken ölecektim yemin ederim. Şuraya atayım. Belki biri gelir ya. Belki gelmiştir, pusuyordur.
Launch attack.
Çok ihtimali yok ama olsun. Yani belki bir ihtimal. Bu arada bu maç niye bu kadar uzun sürdü? Bitirsek mi?
You have slain an enemy.
Ay anne.
Ally has been double kill.
Oh my god.
Turret has been destroyed.
Güzel. Neyden yedi o hasarı?
Back up. Ally has been slain. An enemy has been slain. Launch attack. An enemy has been slain. Our base is under attack.
シャドウアビスにおいでよ。私が立たせてあげる。
Double kill. Our base is under attack. Ally has been slain. Mega kill. An enemy has been slain. Launch attack.
<laughs> Ya bunu kendisi hak etti ama ya.
私が 好きなのは イケメンだけよ。
O kadar bizim benim takım arkadaşıma base base attı. Hayırdır yani. Sen kimsin benim takım arkadaşıma base base atabilirsin ya? Hayırdır.
Launch attack.
Ben ne yaptım şu an?
Unstoppable.
Oo bak. Bakın arkadaşlar ne oldu? Bir anda on on yedi olmadım mı?
Launch attack.
Ya bir anda dönmedi mi? Tam atılmalık maç oldu bir anda. <laughs> Ya öyle. Ümidinizi kesmeyeceksiniz. Ben ağlıyordum. Demek ki neymiş? Ağlamak yokmuş. Her şeyi başarabiliriz.
髪を青く染めるの はどう思う？
Bu gerçek hayatta da böyle değil mi? Ya artık bir lord alalım ya.
La! Anlık şom ağzımın etkisi bu. Ben başka hiçbir şey demiyorum. Allah'ım burada pusumusu yoktur değil mi ya?
シャドウアビスにおいでよ。私が勝たせてあげる。
Launch attack! You have slain an enemy! Slain.
Ay.
Ally has been slain. Initiate retreat!
Oraya gidersem.
Initiate retreat! You have slain an enemy!
Ay! Çok oh my god, aşırı iyi oynadım.
Launch attack!
Var ya orada skill atsa dedim, ilk skill atsam bile şey olmayacak, etkilemeyecek. Dedim gitti yani, G G. Oy çok güzel oynadım lan. Geldim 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 geldim.
An enemy has been slain.
Oh my god. Hafife almamak lazım ve bitti G G. Güzel bir maçtı ama eğlenceliydi, keyifliydi, zevkliydi. Umarım siz de eğlenmişsiniz, eğlenmişsinizdir. Umarım konuşabilirim. Bir dakika. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğlenip keyif aldıysanız lütfen bir tane like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Biz senin süper çıkar tablosunu görmedik ama demeyin. Görüşürüz. Bay bay. Sen videoyu buraya kadar izlediysen neden hala abone olup like atmıyorsun? He? Ayıp değil mi? Şş, öncelikle aşağı iniyorsun, abone oluyorsun, like atıyorsun. Teşekkür ederim.